yirmi otuzda yine gül ve kitap dağıtacağız nasip olursa.
İslam alemi kutlu haftaya hazırlanıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı Mevlid-i Nebi Haftası'nın bu yılki temasını Peygamberimiz ve çocuk olarak açıkladı.
Bu haftanın en önemli en önemli başlığı Resulullah Efendimiz ve çocuk. Bu başlığında en önemli yani taç ifadesi çocuklar arasında adaleti korumaktır. Şimdi şunu söylemek isterim ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kokusu cennetin kokusundandır dediği çocuklara karşı sevgi ve şefkatini de her zaman ısrar etmiştir, açıklamıştır.
Konya İl Müftüsü Ahmet Poçanoğlu, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in çocuklara olan sevgisi, merhameti, şefkati ve adaletine dikkati çekmek istediklerini vurguladı.
Bizim toplumumuzda şöyle bir anlayış var. Biz sevgimizi aç- açıklamayı, sevgimizi ızhar etmeyi sevmeyiz. Ama bizim peygamberimiz, rehberimiz, rahmetellil alemin olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çocuklara olan sevgisini her zaman açıklamış, her zaman ısrar etmiş, onları kucaklamış, onları öpmüş.
Poçanoğlu etkinliklerin koronavirüs tedbirleri kapsamında yapılacağını söyledi.
Pandemi ortamı olduğu için toplantılarımız online ya da çok az katılımcı ile yapılacak.